Evet, herkese selamlar. Saygıdeğer katılımcılar, saygıdeğer başkanım. Halk Sağlığı Genel Müdürümüzün konuşmasıyla benim konuşmam birbirini çok örtüyor. <laughs> Hocam, Hazır'ın çok kıymetli vaktini almayayım. Hüseyinçelik.blog'da hem tanıtım hem de bütün bugüne kadar birikimimi ortaya koyduğum yazılarım, makalelerim, kitaplarım var. Eğer oradan faydalanmak isterseniz bu şekilde ifade etmiş olayım. Hüseyinçelik.blog.
Yardımcısı değil mi? Eski müsteşar yardımcısıdır ama sosyal güvenlik reformunun oluşumuna da çok ciddi katkılar vermiş bir insandır. Bir de tabii sektörün duayenlerinden olduğu için bu tür toplantıların aynı benim gibi vazgeçilmezidir. Evet, buradan devam edin lütfen.
Peki, çok teşekkür ederim. Onurlandırdınız beni. Şunu söyleyerek başlamak istiyorum. Recep Akdağ Bakanımız sağlıkta dönüşümde bir marka ismi. Onun ve ekibinin emeğiyle bugünlere geldik ama yeni bir döneme başladık Kemal Memişoğlu Bakanımızla. Bu dönemin de adını koymak lazım. Muhammed Atak Genel Müdürümüze, Sağlığın Geliştirilmesi Genel Müdürü olarak da bir toplum nezdinde karşılığının kısa bir ifadeyle anlaşılması için bir markalaştırmak lazım diye ifade etmek istiyorum. Çünkü Genel Müdürümüzü dinlerken benim konuşacaklarım da o kadar örtüştü ki bakanımızın da açılışta, Şuayb Bey'in yine yaptığı konuşmalar aslında yeni sağlık politikalarının ayak seslerini çok güçlü bir şekilde bize ifade ediyor. Ben de bugün biraz provokatif bir konuşma yapacaktım. Belki onun dozunu biraz düşürerek devam ederim. Yine bize konu başlığı olarak verilen 3 sağlık hizmet sunumu, hakkaniyet ve dijital dönüşümde konuşmamı yapacağım. Şimdi biraz provokatif dedim hocam. Yani bütün sağlık ekosistemi büyük ölçüde hastalık ekonomisiyle, hastalık endüstrisiyle yürüyor. O yüzden Dünya Sağlık Örgütü diyoruz aslında. Biz Dünya Hastalık Örgütü ağırlıklı olarak çalışıyor. Umutlandık, artık bir Hastalık Bakanlığımız değil, Sağlık Bakanlığımız olacak. Yine bir genel sağlık sigortamız var ama maalesef kanunun 63A maddesinde hastalanmadan bireylerin koruyucu sağlık hizmetlerinin finansmanı kanuna açıkça yazıldığı halde bugüne kadar kayda değer bir uygulamasını göremedik. Umarım bir genel sağlık sigortamız gerçek anlamda bu dönemde inşa edilmiş olur.
Yine bizim bir hastalık sistemimiz var. Bugün HIMSS'te, dün bugün konuştuğumuz, birçok farklı oturumlarda konuştuğumuz aslında birçok başlık mevcut hastalık ekonomisinin, hastalık endüstrisinin nasıl sürdürülebileceğine dair bir ana temaları işliyor. Bizim farklı bir dünyaya uyanmamız lazım. O farklı dünyada ne var? Hastalıksız bir yaşam tasavvuru, hayali ve bu amaca yönelik bir sürü eylemler var. Hastalıkları normalleştirdik, kabullendik. Yani ben genel olarak şöyle söylerim. Bir sorunun çözümsüzlüğü o sorunu kabullenmekle başlar. Hastalıkları kabullenerek aslında sorunu kalıcı, kronik ve bize göre o endüstri açısından sürdürülebilir hale getiriyoruz. Ama birey için, sağlık sistemi için maalesef çok ağır bedeller ödüyoruz. İkinci kritik konu bireyin sağlık sorumluluğunu üstlenmesi konusunda çok çekingen davranıyoruz. Genel sağlık sigortası mevzuatına, kanununa bireyin kendi sorumluluğunu almasına yönelik kimi yaptırımlar koymak istedik ama o dönem mümkün olmadı. Ama o gün bugün artık taşın altına bireyin de kendi sorumluluğunu alıp bu toplum kendi sağlığıyla ilgili ihmallerinin bedelini topluma ödetmesinin artık sonu geldi. Birey mutlaka taşın altına elini koymalı bu alanda. Sağlıklı yaşam temelinde bir yeni politika, koruyucu sağlık da değil, sağlıklı yaşam temelinde bir politika öngörmeliyiz ve bunu yine Halk Sağlığı Genel Müdürlüğümüzün çıkardığı çok sektörlü sağlık sorumlu anlayışı var. Belki bunun bir kitabı da, metni de güncellememiz lazım Genel Müdürüm. 2014-2024, 14 sene oldu. Bunu güncelleyerek ki 12. Kalkınma Planı Haluk Hocam komisyon başkanıydı bu dönemde. Buna ilişkin çok önemli politika metinleri var. Yine benim de içinde olduğum dönemde sağlıklı hayat merkezleri açıldı ve bu sene 90 tane önümüzdeki sene açılacağını ifade etti bakanımız. Bununla bizim sağlıklı yaşamı adım adım inşa etmemiz lazım. Bir diğeri hastalıkların tedavi edilmesi yaklaşımından hastalıkların yok edilmesi yaklaşımına sistemin evrilmesi gerekiyor. Bunu kabul edersek ve bunu öncelersek ancak toplam hastalık yükümüzü azaltabileceğimiz bir yapıya doğru evriliriz. Yoksa palyatif kalıyor diğer politikalar, önlemler. Yok etmeyi hedeflemediğiniz zaman daha azıyla yetinmek zorunda kalıyorsunuz. Yine hastalıkların tanı, tedavi ve takibinde maalesef dünkü Genel Sağlık Sigortası Genel Müdürümüzün de oturumunda konuştuğumuz Hani şöyle başladık, insanı yaşat ki devlet yaşasın diye, şimdi kurumları yaşat ki ya da işte SGK'yı yaşat ki devlet yaşasına, birey yaşasına döndü tersine. Halbuki bizim hala bireyin hakkını, hukukunu öncelemeye, onu savunmaya ama bu hak ve hukukun hayata geçerken hangi kurumdan, hangi şartlarda alıyor kısmını bireyin tercihine bırakmak zorundayız. Aksi takdirde kurumları kutsayarak insanların hakkını elinden alıyoruz. O yüzden mutlaka bizim kurumsal anlayıştan, mülkiyete dayalı anlayıştan, vatandaşı öncelediğimiz anlayışla devam etmemiz gerekiyor. Yine hastalıktan kazanan endüstrinin aynı zamanda sağlıktan da kazanacağı yapıyı kurmamız lazım. Bunun dünyadaki örneği HMO. Bu yapının artık Türkiye'de tartışılarak yeni sağlık sisteminin hayata geçirilmesinde, yani sağlık kurumlarının sadece bireyin hastalıklı olma halinden değil, sağlıklı kaldığı halde dahi gelir elde etmesini sağlamamız lazım. Bunun en kolay yolu benim daha az muayeneyle aynı parayı kazanmamız lazım. Daha az ameliyatla aynı parayı kazanabileceğim, yani benim sağlıklı yaşamla ilgili elde ettiğim kazanımları cebime atacağım değil, yine sağlık sektörüne geri ödeyeceğim bir noktaya taşıyabilirsek sistem bunun inşasını yapacaktır. Türkiye'de ilk defa bir sigorta şirketiyle sağlıklı yaşam poliçesi üretildi, deneyimlendi ve inanın sonuçları çok kayda değer. Bunun hem özelde hem kamusal sigorta anlayışında yaygınlaşması lazım. Aslında SGK'nın ya da genel sağlık sigortasının anlayışı bu ama maalesef bu noktaya 2008'den bugüne kadar bu yapıyı getiremedik. Bu hepimizin sorumluluğunda. Ve biz öyle bir sağlık sektörünü hayal etmeliyiz ki daha az ilaç tüketmekten, daha az tetkik, daha az tedavi, daha az ameliyat yapmaktan övündüğümüz, daha az hastane açtığımız, daha az yatağa sahip olduğumuz bir sağlık sistemini hedeflemeliyiz. Artık bunların sayılarını artırarak bu toplumun geleceğini maalesef hastalık yüküyle, kaderiyle baş başa bırakmış oluyoruz. O yüzden bu anlamda algımızın tersine çevrilmeye ihtiyacı var diye düşünüyorum. Nitelikli insan gücü çok daha kritik, yapay zekaya rağmen insan olmanın doğası gereği devam edecek. Sadece Türkiye için değil ama Türkiye'nin genç işsizliğinin yüksekliğini dikkate alarak dünya içinde nitelikli sağlık iş gücünü yetiştirerek sadece kendimizi değil dünya ihtiyaçlarını da öngörmemiz lazım. Yine Genel Müdürümüz açıkladığı aile hekimliği ile hastane hizmetlerinin ikinci, üçüncü basamağı entegrasyonu çok kritik ve bunu kurum bazlı değil birey bazlı takip etmemiz lazım ki bundan birey yararlanabilsin. Yine sağlık teknolojide, ilaçta, kozmetikte bizim dünya için üreten bir yapıya ilerlememiz lazım. Aksi takdirde iç pazarın getirdiği dinamikler bizi dünya oyuncusu yapmaya yetmiyor, rekabete yetmiyor. Her ne yapacaksak dünya için üretmemiz lazım. Bunun için de Türk Devletleri Teşkilatı'nın yaklaşık 300 milyon nüfusu var. O nüfusa hedefleyerek bir Avrupa Birliği'nin pazar bütünlüğünü burada da hayata geçirmemiz lazım. Sağlık turizmini çok konuşuyoruz ama bizim artık yurt dışında da sağlık yatırımlarına ve hedef ülkelerdeki sağlık işletmeciliğine soyunmamız lazım. Burada USHAŞ'ın genel müdürümüzü görüyorum ki bu konuda USHAŞ'a verilmiş bir görev de var. Artık bizim, yani benim kendi temel görüşüm şu, Türkiye'yi sınırlarını Edirne'de kısıtlayan bir yaklaşımdan çıkmamız lazım. Türkiye'nin sınırları bütün dünyadır. Biz her yerde kendi ihtiyaçlarımız, toplumumuzun amaçlarını gerçekleştirecek her türlü aktivasyonu yapabilmeliyiz. Aksi takdirde bu coğrafyada sıkışıp kalmakla Türkiye'yi büyütme şansımız yok. Hakkaniyet bağlamında birkaç şey söylemek istiyorum. Şimdi biz finansmanda müthiş bir hakkaniyet sağladık arkadaşlar. Genel sağlık sigortasının mantığı gelirin yeniden dönüşümünü sağlayarak toplumu sağlıklı kılmaya yönelik bir amacı içeriyor. Bu anlamda Türkiye çok şanslı. Doğumundan ölümüne kadar bütün vatandaşlarımızı sağlık güvencesine kavuşturduk. Ama dünyada böyle değil maalesef. Dünyada çok sağlık güvencesine, finansal güvenceye sahip olmayan çok insan var. Onlar için de kendi sistemlerimizi onlara ihraç edebiliriz diye düşünüyorum. Yüksek maliyetli yenilikçi ilaç ve tanı tedavilerde müthiş bir gelişme var ve bunların maliyetleri çok yüksek. Bunun bedellerinin toplumun tamamını ödetmekle karşı karşıyayız. O yüzden bunların hastalıkları azaltmaya yönelik politikalara öncelik vererek ama bunlara erişme konusunda da makul koşullarla, özellikle de değer bazlı yaklaşımla bunların insanlara ulaşmasını sağlamak da ayrıca görevimiz. Hizmet sunumunda hakkaniyet aslında erişebilirlikle de ilgili. Türkiye'de hekim dağılımında sağlık personelinin ve 29 sağlık bölgesinde sağlık hizmetinin yayılımında çok önemli bir noktaya geldik. Ama yine başta söylediğim gibi kamu özel ayrımı olmaması çok kritik. Aksi takdirde kamunun yetersizlikleri, verimsizlikleri kanıksanıyor ve topluma yine maliyet olarak ödetiliyor. Hizmete ulaşımda, hakkaniyette mobil sağlık hizmetleri çok önemli fırsatlar sunuyor. Sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde mobil sağlık hizmetlerini sunma imkanımız var ve insanların buna hizmete ulaşmasını sağlayabiliriz. Yine sağlık bölgeleri arasındaki farklılıkların azalmış olması da Türkiye için önemli bir kazanım.
Koruyucu sağlık ve kronik hastalıklarda ise biraz önce bahsettiğim bireyin sağlık sorumluluğunu devreye almak çok kritik. Yani biz insanlara aslında bu anlamda bir yaptırım getirmeyerek kendi sağlıklarına duyarsız kalmasını topluma ödetiyoruz. Örneğin Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nda işverenin ya da üçüncü kişilerin çalışanın sağlığına zarar verirse ya da işte trafik kazası da olabilir bu, oluşan sağlık masrafını işverene ya da üçüncü kişilere ödetiyoruz. Kanunda bu var. Ama birey kendine yönelik sağlık hizmetinin artmasına, hastalığının artmasına ya da kronik hastalığı oluşmasına yönelik bir duyarsızlığı ya da eylemi olursa ona hiçbir şey yapmıyoruz. Bunu ben kendi adıma kabullenemiyorum. Mutlaka buna yönelik bir çözüm üretmemiz lazım. Kuşkusuz dezavantajlı gruplarla ilgili de yapılacak hala bir şeyler var. Son olarak sağlıkta dönüşüm, dijital dönüşümle ilgili de şunların altını çizmek istiyorum. Yani burada jenerik akademik bir sunum yapmak yerine kendi düşünce ve yaklaşımlarımı ifade etmeyi tercih ettim. Artık dünyada dijitalleşmeyle birlikte ben her yerde sağlık demeye başladım. Buna mobil sağlık da diyebilirsiniz, dijital de diyebilirsiniz, mekan bağımsız da diyebilirsiniz. Buraya doğru evriliyoruz hep birlikte. Dolayısıyla hastanelere sıkışıp kalmış bir sağlık yaklaşımı hayatın her alanına yayılmak durumunda ve dijitalleşme bunun için çok önemli bir fırsat. Ben dijital dönüşümü böyle yorumluyorum. İkincisi, sağlık hekimleri ve sağlık profesyonellerinin dijitalleşme ve yapay zeka ile birlikte bilgi asimetrisi çok büyük ölçüde azalacak. Yani bugün Türkiye'de 250 bin hekim varsa 250 bin de bilgisi farklı. Ama bu teknolojiler bilgileri yakınsamaya, güncellenmesini ve hızını ve yaygınlığını çok artıracak. Ben bu yönüyle çok önemsiyorum. Yani bu bilgi yetersizliğinden, güncellenmemekten kaynaklı mağduriyetleri büyük ölçüde azaltacak. Yine anonimleştirilmiş veriyle ilgili hem bakanımız hem Şuayb Bey, bilgi sistemleriyle ilgili genel müdürlerimiz de bu konuyu açık getirdiler. Burada müthiş bir fırsat var ama maalesef yeterince değerlendiremediğimizi düşünüyorum. Umarım yine Kemal Bakanımızın liderliğinde bunu çok hızlı bir şekilde hayata geçiririz. Buradan yola çıkarak dünyaya unicorn çıkaracak çok büyük projeler var. Kimi uygulamalar var. Burada sergi alanında da çok güzel firmaları görüyoruz ama sıkışıp kalıyorlar. Pazar büyüklüğü yakalanmadan dünya ölçeğinde bunu başarmak çok zor. O yüzden bu konudaki yetersizliğimizi bir an önce gidermek zorundayız.
Dijitalleşme ve yapay zeka ile birlikte sağlık sisteminin de hocam yeniden kurgulanmaya ihtiyacı var. Yani artık mevcut yapının üzerine inşa edilmek mümkün değil. Her şeyi bir kenara bırakıp sanki bugün yeni bir ülke kuruyoruz, yeni bir Sağlık Bakanlığı, yeni bir sağlık sistemi kuruyoruz bakış açısıyla tümüyle sistemi yeniden kurgulamaya ihtiyaç var. Bu duygu ve düşüncelerle çok teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Buraya beni davet eden Pusula Kendine İyi Bak ekibine de ayrıca teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.